Gazeteci falan yok değil mi etrafta?
Yok baba, merak etme, hallettim ben. Nasılsınız bugün?
Güneşin tadını çıkart. Uzun bir süre göremeyeceksin.
Güneş özleyeceğim bir şey değil. Ben karanlıkta yaşamak durumundayım.
Ha, isabet olmuş.
Davalı Savaş Yıldırım, davacı Mahur Türel.
Doğru bildiğin neyse onu yap.
Yaz kızım. Soruşturma evrakı incelendi. Şüpheli Savaş Yıldırım'ın on bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Savcı Ali Güven Özyılmaz'ı kasten öldürdüğü tanıkların ifadesi kapsamında iddia edilmiştir. Gerek tanık Mahur Türel'in ifadeleri, gerek şüpheli Savaş Yıldırım'ın bağlantılı olduğu diğer suç ve ceza dosyaları dikkate alındığında açılan kamu davasına tanık ifadelerinin dinlenilmesiyle devam edilmektedir. Sanık vekiline soruldu.
Efendim, müvekkilim suçlamaları kesinlikle reddetmektedir. Olay günü orada olmadığı gibi olay ekipleri olay yerinde bir cesete ulaşamamış, hiçbir delil bulunamamıştır. Davanın düşmesini talep ediyorum.
Sayın Hakim, olayların görgü tanığını kürsüye davet ediyorum.
Buyurun. Adınız?
Mahur Türel.
Size sorulan sorular hakkında doğru cevap vereceğinize, hiçbir şey saklamayacağınıza, namusunuz, şerefiniz, değer verdiğiniz, kutsal saydığınız değerler üstüne yemin eder misiniz?
Soracağınız sorular hakkında gerçeğe uygun cevap vereceğime, hiçbir şey saklamayacağıma, namusum, şerefim ve kutsal saydığım bütün inanç ve değerler üstüne yemin ederim.
Olay günü orada mıydınız?
Evet, oradaydım.
Bir savcının öldürüldüğünü görmüşsünüz, doğru mu?
Doğru hakim bey.
Kızım, şimdi söyle bana, gördüğün adam Savaş Yıldırım mıydı?
Babana kadim dostu, eski ortağı Ömer'in nasıl öldüğünü sorabilirsin mesela. Annen hayatta olsaydı ona sorardın.
Ne işin var senin burada?
Yarın mahkememiz var. Seni son bir kez görmek istedim. Belki fikrini değiştirebilirim.
Maalesef büyük bir yalanın içinde yaşıyorsun yavrum.
Hayır hakim bey. Bu adam değildi.
Ne diyor bu kız baba?
Bilmiyorum oğlum. Mahur.
Sessizlik! Emin misin kızım?
Eminim hakim bey. Bu adam değildi.
Yerinize geçebilirsiniz. Gereği düşünüldü. Her ne kadar sanık hakkında suçu tasarlayarak, canavarca hisle eziyet çektirerek öldürülme suçundan cezalandırılması için mahkememize dava açılmış ise de müsnet suçun sanık tarafından gerçekleştirildiğine dair yeterli delil olmadığından sanık Savaş Yıldırım'ın C M K iki yüz yirmi üç Taksim iki maddesi gereğince beraatine karar verildi.
Mahur. Mahur nereye?
İlhan! Bırak.
Ne oldu şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ne oluyor Maraşlı?
Bilmiyorum Aziz Bey.
Nasıl bilmiyorsun ya? Biz sana bunun için para vermiyor muyuz?
Ben Mahur Hanım'ı korumak için buradayım. Hakkını okumak için değil.
Allah Allah.
İlhan, sakin.
Ah anne. Ah anne ah.
Hayır, madem böyle yapacaktı, niye günlerdir bizi gerdi anlamadım ki?
Ne olursa olsun. Sonunda doğru olanı yaptı. Biz de bu heriften kurtulmuş olduk.
Yerinde olsam hiç öyle düşünmezdim baba.
Aziz Bey, Maraşlı Fedai. İlhan da değil mi?
Ne istiyorsun lan?
Bir şey istemiyorum çünkü istediğimi aldım. Mahur Hanım doğru yaptı, bana özgürlüğümü verdi. Bunun benim için ne anlam ifade ettiğini sizlere anlatamam. Kendisi nerede? İçeride biraz solgun görünüyordu.